Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine karşımızda Ömer arkadaşımız ve bugün yeni bir kütüphane maçına başladık. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Sözü Ömer'e bırakıyoruz. Ne diyecek acaba?
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olup bir de yorum atarsanız biz de o güzel yorumunuza hemen bir kalp bırakacağız. Arkadaşlar videoyu izleyenlerin çoğu abone değil.
3S, 2S.
Lütfen abone olun arkadaşlar. Ve oyunumuza geçelim diyorum.
Abi 2S yedi. Hala ölmüyorsun ya. Kesin hile ya.
Tabii.
Ömer bakayım hileyi açtın mı?
Arkadaşlar
Arkadaşlar oynarken pek konuşamıyoruz yine. Oyuna odaklanıyorum tabi e-sporcu olduğumuz için.
Tabii.
Karşımızdaki arkadaşımız da zaten e-sporcu, görmüyor musun? Havada 40 takla atıyor vurmak için. Ömer ama öyle eğimi koymuş beklenmez ki.
Tamam hadi ağlama tamam. Hadi biraz sayı verelim arkadaşlar.
Ama öyle dakika başı eğimi koymaz ki.
Aferin tamam kes oyunu. Yapma be.
Burası Aykut. Buradan geçiş yok. <laughs> Çık bakayım. Ömer ne yiyeceksin daha ben... Tövbe tövbe şimdi diyeceğim. <laughs>
Oğlum canım yok ha.
Hadi bir daha piklesene.
Yok.
Niye?
Ay gelmiş lan, korktum. Geldi mi?
Nasıl?
Şşş, oynama.
Abi nasıl?
Ağlama oyna hadi.
Oynama.
Oynama oğlum bana karşı, vallahi ağlarsın.
Abi öyle eğimi koyup bekliyorsun abi, öyle oyun mu olur anasını satayım.
Tamam, Dur oğlum. Mermi atamadım.
Mermi atamadım Ömer, ağlama.
Canım birdi, mermi atamadım ondan sonra.
Niye bu kadar ağlıyorsun?
Bekle hadi.
Bekle.
Durur, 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 durur.
Bekle geliyorum bekle. Ya abi bir de kayıyor ya.
Kayma yok mu? Tamam bekle, gelme gelme gelme. Hemen arkadaşlar kaymayı kapatıyorum. Tamam gel.
Tamam kendi benim geliyor mu?
Gel. Oğlum hemen dibimdeymiş. Arkadaşlar görüyorsunuz çok ağlıyor.
<laughs> Hayır oğlum köşede pusuyordum zaten.
Tabi tabi. Anam.
Bir S body yedi ya. Ama rush'ta da
Ananı avradını. Kaskım sıfır lan. Oha! Nasıl o kadar çabuk öldün lan sen?
Ama rush'ta da hep ben rushlıyorum.
Az önce kim rushlıyordu? Eğimi koyup beklerken iyiydi Ömer abi.
Ben rushlıyordum yine. Ben seni base'e geliyorum.
Ya rushla diyor, öldürüyor, ondan sonra bir yere kalkıyor ya. Böyle yapınca bir an böyle yapıyor ya, hiç rushlayasım yok.
Oo.
İnadına pusasım geliyor.
Oo. Tamam hadi oyna. Oo. Yapma be. Canın yok.
Yo var.
Var mı? Tamam şimdi hiç olmayacak.
Ay.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Ömer bir an kaçtım zannetti üstüme.
Canım yokken bile rushlıyorum yani. Ben daha ne yapayım arkadaşlar?
Fake attım oğlum işte sana. Ananı avradım, ne oldu? Oh.
Lan!
Tık tık ağla.
M200 M200 var ha.
Evet. Ömer şimdi sana tarıya tarıya bir gireceğim. Allah Allah Allah. Oha.
Yapma be!
2 S bir direkt bak. Ömer çıktığın an nasıl 2 S'ydi lan öyle? Şaşırdım bir anda. M200 vs Kar 98.
Abicim nasıl ya?
Elimde idare eder bir silah ver Ömer. Alman lazım.
Ne?
Abi bir zahmet al da canımız azken.
Aldım zaten de.
Gel buraya, gel buraya gel. Ömer bu silahtan sonra en sevdiğim silah geliyor.
M24 mü?
AVM.
Ama
2 S ile nasıl gitti la o? Ömer elimde çok Ömer çok tehlikeli bir silah var.
ben seni buradan çıkacak zannettim.
Var ya, bununla sana bir at koyacağım.
Direkt tık. Anladın mı?
Direkt tık, şimdi sen kaç.
Başka bir açıklaması yok.
Tamam gel gel, şimdi açıklamayı göstereceğim sana. Eğer pusmuyorsan açıklamayı gösteririm.
Ama gel.
O nasıl? Oğlum normal kafaya vurdum, niye saymadı onu?
Vuramadım. Tam ben vurdum eğildim.
Abi ışı. Ömer bir an hava, sen havaya zıpladığın zaman ateş etmedi gösterdi ama ateş ettin.
Eyvah vuramadım.
Nasıl ya?
Bir an Ömer vurdum, 2 saniye sonra vurdum saydı lan. 20 MS olmasına rağmen. Ömer elinde çift eli var, sende AVM var, rushlaman lazım.
Ben niye açtım? Sende pompalı var.
Bak yani ne oldu?
<laughs> Göstermeyeceğim oğlum.
Ya ilk önce kendi acındırıyor, ben niye araştırıyorum falan diyor. Sonra bir an şeytana dönüyor ya.
Şu bir, şu da iki.
Ya ben de vurdum ama ben vurdum.
Yo canım full. On yemem sana ben.
Ne oldu?
Yapma be ayağımdan.
Mermi attırmazlar koçum.
Tamam. Tamam abi.
Arkadaşlar bu embesile ibneye. Hadi mermiyi değiştir. Culk.
O ay.
Culk.
Ay.
Oğlum ne biçim tepiyor lan böyle bu.
Hmm. Rush'ta da canımız yokken biz mi rushlayalım?
Bana ne, kağıttan beri kendi acındırıyorsun ya.
Aa, canımız yok arkadaş.
Oğlum nasıl rushlıyorum lan ben?
Dur dur canım yenilensin ama. Ama dur canım yenilensin.
Ömer canım bir lan. Canım bir değil de birin biraz daha yukarısı.
Ben sana dedim mi?
Ben rushlamaya çalışıyorum Ömer, ben canım azken mecbur yani.
Oğlum canım yoktu ki zaten. Bak tek vuruşta gitti ki.
Ömer mermi atamadın. <laughs> Ömer elinde çok aşağı.
Elimde pompalı var, uzağa mı vuruyor?
E ben nasıl vuruyordum? AVM çekerken iyiydi ya. <coughs> Ömer elimdeki silah bak, embesil gibi ya. Abi dur abi, abi dur ne olur.
Bak acıyorum ha sana şu an.
Acıyor mu?
<laughs>
Ya Allah'ım ya. Senin elindeki.
Ay 2 S yedi.
Koş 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 koş. Abi ya duvarla öpüştük bir anda ya. Ömer hani embesil gibi geçtin o köşeye ya. Ya.
Kaç kaç. Topuk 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 topuk. Topuk topuk topuk. Topuk topuk topuk. Topuk topuk. Yedi bir tane. Aa nasıl vuramadım? Aa canım bir. Topuk yapmak istemiyorum. Yaparsam vuracak. Topuk topuk topuk. Kaçtı. Oğlum dur canım yok ya.
Aa dur canım yok. Dur dur dur. Aykut dur. Aykut dur. Aykut dur. Ayıp ediyorum bak. Ayıp ediyorsun, canım yok canım. Ama bir eseyi çaktım. HS'yi yedi sen HS'yi. Arkadaşlar son 40 saniye.
Evet.
Ben rushlamayacağım.
Ben niye uğraşıyorum ki?
Niye rushlayayım ki? Abi canı yok ya. Oğlum dur dur dur, benim de canım yok. Dur. Topuk. Arkadaşlar topuk her şeyin çözümü. Dayak buldun kaç, yemek buldun ye arkadaşlar.
Öyle değil salak. Yemek buldun ye, dayak buldun kaç.
Ay!
Oy Ömer!
Yapma ya.
Su bak bir Ömer bir headshot'ı attım ya.
Aykut dal Aykut, Aykut gel, Aykut gel.
Şey oldu. Neydi onun ismi?
Ama kaçma ya.
Excuse me. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ömer, bu video hakkında ne diyorsun? Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.